Üçüncü bölüm. Ee, ne yaptığımızı hatırlamıyorum. Sezer de hatırlamıyor çok yüksek ihtimalle. Yeni şeyler öğrendik. Ee, saldırırken sol tıka hızlı hızlı vurmamamız gerektiği gibi. Bir kere vurmamız gerekiyormuş.
Hemen test ediyorum.
Hemen test edelim şuradaki sığırlarda. Bir de zıplayarak vurunca galiba kritik vuruyormuş. Onları da öğrendik. Aa, köy.
Ha evet, onu ben videoda söylemişlerdi de zaten kendim de gördüm.
Videoda birisi söylemiş. Demiş abi en... Vay, şekilsin ya.
<laughs> Aa, makineyimdir.
Şuradan yine çiçek toplayayım. Her bölümün vazgeçilmezi. Koyun. Lan. Oğlum bana atma.
Ne? Ne oldu ki?
Kıçıma ok attın.
Yo. Bakayım.
Bu arada köyü bir yağmalayalım bakalım ne var ne yok.
Aa, kedi. Kedi.
Burada yataklar var. Arkadaşlar bu bölümde ev yapalım. Yani ev yapmayı düşünüyorduk en son. Bakalım. Sakın köylülere vurma.
Ben ev yaptım kendime. Çık lan evimden.
<laughs>
Çık evimden.
Aa, bu arada e, son iki videomuz boyunca arkadaşlar biz videoları böyle peş peşe çekiyoruz genelde. İki videomuz boyunca her Aa, at hem de ehlileştirilmiş. Neyse. İki videomuz boyunca arkadaşlar videonun yorumları tamamen şeylerden ibaretti. Hani yaptığımız hatalardan ve yanlışlardan ibaret. Biz de arkadaşlar aylardır yıllardır oynamıyoruz bu oyunu. Mahsur görün yani. Sen ne yapıyorsun burada?
Ağaç kesiyorum.
Elinde fırınla ağaç. <laughs>
<laughs> Şeyim yok çünkü. Baltam yok.
Şurada bir ev daha var. Buraya bakmamışım. Aa, <laughs> pardon.
Ne yapıyorsun ya? Terbiyesiz, kapıyı çal.
<laughs> Bir sığırı yakaladık. Ev yapalım mı gerçekten?
Yaptım ben ev kendime.
Ya oğlum ondan bahsetmiyorum ya. Normal ev.
Ya bu daha büyükmüş. Ben fikrimi değiştirdim, ben buna çökeceğim.
Tamam sen köylülerle mi yaşayalım yani?
İki katlı hem de. Ben buna çöktüm. Köyleri keseriz canım, ne var?
Oğlum köylüleri niye kesiyoruz? Yaşasınlar bizle beraber. Ya da gidip kendi evimizi mi yapalım?
Çık lan buradan.
<laughs> Kasım.
Çık evimden çık. Şerefsiz seni.
Bu köylüler şey yapmıyor değil mi biz yokken? Bak bu köylüler çok sinir bozucu çünkü. Böyle salak salak suratına bakıyor insanın.
Tamam tamam, başka yere yerleşelim. Lanet olsun sana ya.
Gel ya, şurası çok güzel bak, köye de yakın. Ev bura. Lav da var. Domuzlar da var.
Neresi ora?
Mis. Odunum var mı benim?
Neredesin?
Şurayı şöyle bir düzleyeyim.
Neredesin? Neredesin? dört yüz doksan altı ya.
Bak bak. Soluna bak, soluna bak. Soluna bak, zıplayıp duruyorum bak. Bak bak havaya taş atıyorum bak. Bak görüyor musun taşları? Heh. Taştan bir ev yapalım. Güzelinden. dokuz, on, iki, iki, üç, dört. Bu ne lan? Ha.
Ben kendi evimi ayrı yapacağım. Kendi tek kişilik yap.
Öyle mi diyorsun? Tamam. Tek kişilik yap.
Ben artık yaşım geldi, ben ayrı eve çıkacağım.
Ama yanıma yap. Uzağa yapma. Evi, evimden sana kaçak bir şey yapacağım.
Ne yapacağım ben bir yere?
Tünel yapacağım. <laughs> Bu bölüm büyük ihtimal sadece ev yapmakla geçeceğiz arkadaşlar. Çünkü amacımız bitirmek. Deyip bitiremeyeceğiz ya. Zombiler çıktı. Ah! Ya şöyle oyuna bir süre ara verince ne yaptığımızı ne yapacağımızı unutuyoruz ya. Çok sinir bozucu bir durum. Ne? Taşım bitti. Ah, ev çok kötü oldu. Yarısı taştan yarısı şeyden. Heh.
Kimin evinin daha güzel olduğunu da elbet yorumlarda <sighs> soracağız.
Arkadaşlarımız gösterecek. Ama benim evim çok kötü oldu. Gerçekten çok kötü oldu.
O senin leşliğin.
Ve bu konu hakkında yapabileceğim hiçbir şey yok derken taşım varmış benim. Şimdi videoda diyecekler ki Mert abi iyice kör. Envanterindeki taşı göremiyor.
Göremiyorsun. Yalan değil ki.
Doğru. Tamam. Şimdi buranın altını ahşaptan yapacağım. Burada güzel olmadı ya. Ev şey olarak eşit olmadı. Ondan şöyle yapacağım. <laughs> Allah kahretmesin. Ciğerlerimi bıraktım galiba. <coughs> Aa, sandık nasıl yapılıyor?
Sen ne cahil adamsın ya.
Ha tamam. Metal kapıyı açamıyorduk değil mi düğme olmadan? Öyle bir... Bak ben onu unutmuşum. Bir de düğme yapmam gerek. Bunu alalım. Bunu koyalım.
He.
<laughs> Bu köylü ses efekti miydi?
Evet.
<laughs> Çok başarılıydı.
He.
Bu oyunun başından beri toplamış olduğum çiçekleri. Burada da zaten daha fazla çiçek de çıkar zamanla. Yani inşallah çıkıyordur, öyle bir şey vardır.
Nereye gidiyorsun ya? Oraya gidemezsin.
Taş toplayacağım.
La oraya gidemezsin. O, o taşlar benim.
Ha, şurada kırık taşlar senin evin mi? Ha tamam.
Adam evime delik açacak ya. Al sana taş ya. Lanet olsun.
Ver ver.
Uzak dur benden.
Ver ver taş ver bana. Kaç tane verdin? E, güzel güzel. Bu bana yeter.
Rahatsız herif ya. Bir de tam evime doğru geliyor.
<laughs> Ne bileyim oğlum orası senin evin.
İzledim ben zaten videoları. Sen hiçbir şey toplamıyorsun ki.
Çiçek böcek topladık. Daha ne toplayayım?
Burada iskelet var. Buradan ayrılınmaz.
<laughs>
Burada zombi var. Ora çok tehlikeli. Ora çok karanlık. Altın mı? Altın hiçbir işe yaramıyor.
Bunu buraya koyduk da buradan yukarı nasıl çıkacağız işte. Odun lazım.
Başladık yine ya. Aman ormancı canım ormancıya ya.
Aa kova.
Ee, şuradan yine sarı çiçek toplayalım. Ay çiçeği de toplayalım. Evle çok fazla vakit ayırmak istemiyoruz arkadaşlar. Bu yüzden evi biraz küçük yapıyoruz. Ya daha doğrusu ben küçük yapıyorum. Sezer artık nasıl bir ev yapıyor hiç fikrim yok da. Şurayı da kapatırım. Şöyle çıkar. İşte bu. Ne ev yaptım be. Onun için ikili yapacağım. Sezer geliyor gelmekte olan, hazır mısın?
Nasıl yani?
Bir linç yemeye daha var mısın? <laughs> Malzemem kalmadı. Kalsa linç yiyebilirdik az kalsın. Buradan suya atlarsam Allah kahretmesin, az kalsın ölüyordum ha. Bir meşale, iki meşale, üç meşale ve dört meşale. İşte bu. Ama buradan geçemiyorum. Zamanında linç yememi sağlayan eşyaya da meşale koyacağım. Keşke ucuna koysaydım ya. Ama koyamam ki artık. Neyse. Bu da yeterli olur bence. Uzaktan gösterir en azından evimin nerede olduğunu. Benim evim tamamlandı. Ya şu tepeye çıksam çok güzel olacak da.
Aa, iron buldum lan evimde.
<laughs> O zaman dur senin evine geleyim de biraz taş kazıyım.
Hayır. Hayır.
<laughs> Hadi ya bir uyusana, bir uyusana.
Hayır. Yıkarım ki evi. E, e, evini param. Tamam uyuyorum be.
Gün olsun da bir şey toplamak istiyorum. Şunları evimin yanıma dikmek istiyorum. Çünkü bunlardan kitaplık yapacağım.
Az önce yaptığım hareket var ya. Görsen bana öyle bir şey yapardın ki.
Ne?
<laughs>
Aa, altın zırh giymiş zombi.
Ben buraya nasıl ineceğim ya?
Bunların hepsi aynı noktaya bakacak. Bunu nasıl koyarsam koyayım. Çünkü bunların adı arkadaşlar Trakya bölgesinde güne bakandır. Şimdi ben ne yapacaktım? Ne yapacağım? Ha, taş toplayacaktım biraz. Burada da lav var ve bu lav beni her seferinde korkutuyor. Ben şu creeper'ı öldüreyim de. Evet. Bu da bir öldürme yöntemi. Ben bir tane maden buldum. Burayı toplayayım. Şöyle bir, bir sürü taş toplayayım buradan. Bu arada da saate bakayım. Hmm.
Hatta bakma boşuna. Şu ana kadarki olan yerden çok bir şey çıkmaz yani.
Şu evleri bitirelim aşağı yukarı. Bu bölümü burada bitiririz.
Oğlum bu bölüm bu, buraya, bu bölümü yayınlamaya gerek yok ki.
Niye?
Hiçbir şey olmadı abi. Çok saçma yani.
Ya tamam da sonuç olarak ev yapıyoruz.
Oğlum ev yapmayı diye bölüm yapmaya gerek yok. Direkt evi yapıp ev yaptım diye gösterebilirsin.
Öyle bir şey olmaz. Sonra evi nasıl yaptın oğlum?
Öyle bir şey. Ya ulan sanki ev şey yapıyor da bana.
Aa, bir boş yapma, bir boş yapma.
Saray yapıyor burada bana.
Çok güzel bir şey ya buldum.
Maden. Ama madenle artık işimiz var mı?
Ha, madene gireceğiz.
Var.
Var. Altın lazım. Diamond lazım.
Her şey lazım.
Madene gireceğiz. Bu bölüm öyle bitecek.
Hayır, bu bölümü evlerin önünde bitireceğiz. Diğer bölüm madene gireceğiz.
Kabul etmiyorum abi. Böyle çok mantıksız ya. Hiçbir şey yapmadık.
Ya sen bana bırak. Bana bırak.
Ondan sonra like gelmeyi, izleyici azalıyor, abone azalıyor.
<laughs> Sen bana bırak.
Sen bana bırak diyorsunuz. En son sana bıraktım. Pubg Mobile oynadık.
Ben buradan atlarsam ölürüm bence.
Aa evet, yüksekten düşünce çok canın gidiyor. Ben ölüyordum az kalsın.
Tamam da benim olan şu yüksekten suya düşünce ölüyor musun?
Hayır.
Aa, çok korkunç. Tamam, ölmüyor musun? Şimdi şurayı da toplayacağım. Sonra ev puanlama kısmı.
Benimkisi daha bitmedi abi.
Ne zaman bitiyor?
Var birazcık daha. Ya böyle aceleye getirirsen olmaz ki ya. Burada bir sanat yapıyoruz ya. Ne ı?
Kazmam kırıldı.
Iı. Neyse.
<laughs> Onları koyuyorum bak video sonra ağlıyorsun bana.
Bu arada videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, şu an aşağı sunucu adresimizi de koydum.
Za.
Discord sunucumuzu ve Instagram'ımı.
Ve muhtemelen Twitch eee, adresimizi.
Evet, onu da koymuşumdur. Benim evim bitti. Dur şunları alayım da Sezer'e.
Benimkisi bitmedi abi. Gelme buraya.
Ne zaman bitiyor?
Daha var.
Lan. Enderman.
Aa, evet, senin evin önünde indirmem var.
Nerede? Işınlandı bir yere. Ben buna saldırsam beni öldürür mü?
Güçlü bayağı. Geçen ben ölüyordum. Ama o zaman nasıl vurulması gerektiğini bilmiyordum.
<laughs> Açıl! Ben buna saldırsam beni öldürür diye korkuyorum ya. Ah! Sezer! Sezer!
Ne yapayım abi? Ne yapayım?
Öldüm!
Oğlum sa- bana saldırıyor bu. Oğlum bana niye saldırıyorsun lan? Git sana o ben vurmadım ki.
<laughs>
Abi beni aşağı atar burada. Buraya gelirse beni aşağı atar.
Oğlum bir kalbim var.
Lan geliyor geliyor.
<laughs>
Telefonumda da geliyor. Atladım, suya atladım. Aa!
Neredesin? Arkanda. <laughs> Kaç kaç. Oğlum üç kalp üç kalp vuruyor.
Oğlum senin ben ağzını bana orada bir tane vursa ölecektim zaten.
<laughs>
Oğlum görmen lazım. Oraya kadar nasıl teleport atıyor anlamıyorum ki.
Kendim çıkmak için böyle random şeyler koymuştum. Topraklar koymuştum. Onlara teleport ata ata geldi.
Öldü mü? Ha, iyi bari.
Öldürdüm öldürdüm.
Oğlum bir tane vurayım dedim. Maksimum bir buçuk kalp vurur. Üç kalp üç kalp vurdu.
Bana kazma versene. Ya da a- a- şey diamond kazmamı kullanırım.
Dur dur vereyim, kullanma.
Kullandım artık.
Ya da kullan ya, obsidyen toplayacağız zaten. Ne zaman bitiyor evim be? Hadi artık, bir saat çektim video, bilgisayarda yer kalmadı.
Eğer Enderman şovunu yapmasaydım bitmiş olabilirdi.
<laughs> Ama o sahne çok güzel. Sen denize düşüyorsun. O var yani görüntümde. Enderman'le göz göze bakışıyorlar.
Oğlum yukarı çıktı diyorum sana. Yukarı. Vursaydı bana aşağı düşecektim.
Şu evimin güzelliğine bak.
<laughs> Az kalsın gidiyorduk yine kim vurdu ya.
Bir kalple kaçtım biliyor musun? Kılıcı falan yere atmışım kaçarken. Hani nasıl kaçtığımı sen düşün.
Ya senin kaçman bir şey değil. Benim yaşadığım korku daha önemli abi.
<laughs>
Kulenin tepesindeyim. Gelse bana bir kere dokunsa öleceğim. Aşağı düşeceğim. Paramparça olacağım. Ondan sonra video bitti. Yine Sezer öl- öldü.
Oğlum biz oyunu komple unutmuşuz ya. Buna Enderman'le dövüşemedik.
Sen de öyle. Ben ağzına vurdum Enderman'ın, o ayrı konu.
Uyusana. Günde olsun.
Benim aşağı inmem gerekiyor şimdi hızlı bir şekilde.
Altında creeper var bu arada, evinin altında. Geliyor seninle birlikte. Okçu sana ok atıyor.
Ya evimi mi patlatacak? Allah, çok yanlış işler yapıyoruz.
Ben sana uyu dedim.
Kalkalım da elimde değil. Oğlum tep kuledeyim, nasıl uyuyacağım?
Tamam, öldürdüm. Burada bir zombi var. Evime girebilirsin.
İzin istemiyorum zaten.
<laughs> Tutturamadın mı kapıyı?
Oğlum otomatik zıplama açık ya.
Gel gel.
<laughs> Giremiyorum.
Ha.
Ya senin yapacağın evin.
Ya şu an yatsan ne değişecek? Ben uyuyamıyorum.
Ben gittim evime yattım. Seni bekliyorum.
Bana zombi geldi ya. Ha, bu da öldü. Yattım ben de. Uyandık. Aa, creeper var. Öldüreyim de dur, sonra patlayacak patlayacak. Vaa, evimi patlattın diye ağlayacağım bana.
Ben de patlatmaya gidiyorsun evimi.
Şu an creeper bulmaya gidiyorum. Patlatmadan öldüreyim diye de yok oldu.
Tamam boş ver o zaman.
Ah!
Ah! Evime bir şey oldu mu?
Tamam, e- e- evine bir şey olmadı. Tamam tamam. Evet efendim. Şimdi Sezer Bey'in evine gidiyoruz. Böyle sinematik modda geliyorum. Çık da bir gireyim evine. Şurada sandık. Yatak. Sinematik modda yürümek çok zor ya. Üst katın çok şeymiş ha.
Ne?
Dekoretli.
Daha bitmedi çünkü.
<laughs> Buralara teleport de mi geldi?
Evet evet. Ben yukarı şimdi şöyle çıkacağım.
Sakın onu kullanma. Sakın onu kullanma. Sakın onu kullanma. Sakın onu kullanma. End'e gitmek için lazım. Allah seni kahretsin çocuk ya.
Bir şey diyeceğim. Bunu nereden aldım biliyor musun?
Nereden? Benim sandığımdan aldın.
Se- <laughs> Senin evindeki sandıktan aldım.
Biliyorum.
<laughs>
Komik değil. Onunla ende gideceğiz. Farkındasın değil mi?
Ya oğlum bir tanesiyle ende gitmeyeceğiz ki. Bir sürü lazım zaten. Boş ver ya.
on iki tane lazım da damlaya damlaya göl olacak.
Şey, burada bitince kule olacak.
Al.
Buradan senin evini rahat rahat gizleyebiliyorum. Canım sıkıldığı zaman sana ok atabileceğim.
Atma. Sezer'in evi bu. Bak aşağı düşerim yapmasak.
<laughs> Tamam atmıyorum biliyorum.
Sezer'in evi bu arkadaşlar. Benim evim de karşıdaki.
Abi evim bitmedi daha ya. Ha- Haksızlık.
Ya kardeşim ya beş saat senin evi yapmanı mı bekleyeceğiz burada?
Daha burada.
bir saat oldu. Eski videolarda olsaydı üç bölüm şu an senin evin var.
Abi yapacak bir şey yok. Bak buraya daha merdiven yapılacak.
Ben bunu bir bölüme sığdıracağım. Bak benim evimin asaletine bakın ya.
Buraya merdiven yapılacak. Buna bir çat- buna bir çatı yapılacak. Buraya.
Optifine yok ama ben şu an kendi evime videodan zoom yapıyorum.
Ondan sonra
Yanında da lav var.
tamam.
Sezer de yok.
Ondan sonra buradan sabahları günde beş vakit neyse.
Evet arkadaşlar, üçüncü bölümden bu kadar da ev yaptık. Ufak tefek birkaç aksiyon yaşadık. Diğer bölümde madene gideceğiz.
Ben bu evi bitireceğim. Video dışında bitireceğim. Bu arada onu şimdiden söyleyeyim.
Tamam, sen bitirirsin. Diğer bölümde ufak tefek ee, tekrar madene inip altın falan toplayacağız. Ee, biraz daha iron toplarız. Sonrasında da çıkar geliriz ve öbür bölümde de artık yavaştan Nether'a hazırlıklar yapıyoruz. Tekrardan
Bunun ortasını doldurmak lazım ya. Çok tehlikeli.
<laughs> hepinizi Discord serverımıza bekliyoruz. Başka oyunlarda ve başka videolarda tekrar görüşmek üzere. İyi günler dileğiyle.
Whee!